Merhaba değerli izleyenler. Bugün kaçınılmaz olarak Pınar, Gültekin davası hakkında konuşacağım. çok can yakıcı bir dava, can yakıcı bir olaydı zaten. ülkede ve kadınlar üzerindeki etkisi çok büyük olan bir dava. Siyaseti de sağlayacak gibi görünüyor. Bunların hepsine teker teker girmeden önce Pınar Gültekin hakkında bir özet bilgi vereyim. Pınar Gültekin, çok incecik bir kadın öğrenci Muğla'da uzak bir ilden gelip Muğla'da öğrenim hayatını sürdüren genç bir kadından bahsediyoruz. Pınar Gültekin dediğimizde ve gündemimize düşüşü iki yıl öncesine rastlıyor. Pınar Gültekin adını duyduğumuzda 16 Temmuz 2027 tarih. Nasıl duymuştuk? Kayıp Başvurusuyla duymuştuk. Pınar Güptekin'den haber alamayan yakınları, arkadaşları e, polise başvurmuşlardı ve Pınar beş gün boyunca arandı. Muğla'nın Ula ilçesinde kayıp başvurusu yapılan Pınar ancak Muğla'nın Penteşe ilçesinde kırsal alanda bulundu. Ölü bedeni bulundu. Ve e, bir cinayet olduğuna hiç şüphe olmayan bu olay derhal soruşturma konusu kovuşturma konusu oldu tabii ki. Faiz Pınar'ın bir arkadaşı çıktı. Pınar'la görüşen bir kişi çıktı fail. Zaten e, ondan şüphelenilmişti başta fakat ilk anda tutuklanmamıştı. Soruşturma derinleştikçe e, Metin Avcı'nın, Cemal Metin Avcı'nın e, Pair olduğu şüphesi arttı, tutuklandı, kovuşturma derinleşti, dava açıldı, iddianame hazırlandı. iddianame e, canavar ciliste adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle açıldı. Mahkeme kabul etti bu iddianameyi ve dava başladı. İki yıl öncesinden söz ediyoruz. İki yıldır süren bir davadan söz ediyoruz yani. En çok can yakıcı tarafı Pınar'ın öldürülme biçimi ve öldürülmesinden sonra yaşananlar. Cinayet işlendikten sonra ailelerin çeteleşmesine temel örnek teşkil eden olaylardan birisi oldu Pınar cinayeti. Bir kadın öldürüldüğünde ailenin ailesi o suçu işlemek için, pardon o suçu örtmek için hemen işbirliğine girişiyor. Bir mafya çetesi gibi bir organize suç örgütü gibi her türlü hukuksuzluğu e, aile üyeleri işlemeyi e, gerçekleştirmeyi kendilerine hak ve hatta görev biliyorlar. Kendi faili, kendi aile bireyi olan faili korumak için. Böyle hukuksuzluğun e, toplumsal tabana yayıldığı olaylar en çok kadın cinayetlerinde karşımıza çıkıyor. Bir kadının ölümü o kadar değersiz görülüyor ki Öldürülen kadının, pardon öldüren failin hayatı, geleceği hem aile tarafından hem toplum tarafından hem de davanın ilerleyen sürecinde gördüğümüz şekilde yargı tarafından daha çok önemseniyor. Bu korkunç tablo çocuklara karşı işlenen suçlarda gerek öldürmeler gerek cinsel suçlarda da karşımıza çıkıyor. Yargı failin yanında yer alıyor. Yargı faille empatik kuruyor. Bunun pek çok sebebi var. Toplumsal e, etkenler, kadınların ve çocukların ikincil görülmesi, yani toplumsal cinsiyet eşitliğinin kabul edilmeyişi bunun en temel sebebi ve siyasi kararlar, çıkarılan yasalar, yasalarda yapılan bozulmalar, bunların hepsi Pınar Gültekin davasında alınan kararın e, sonucu ne? Bu karar. Canavarca hislerle adam öldürmek suç suçlaması yapılıyor ve 13 duruşma süren bir dava sonrasında çıkan karar ağırlaştırılmış müebbet olmasına rağmen haksız tahrik indirimi nedeniyle cezanın 23 yıla indirilmesi haksız tahrik görülüyor burada. Haksız tahrik indiriminin, pişmanlık indiriminin onun yanı sıra erkeklik indirimi olarak tanımlandığını biliyoruz değil mi? Bunlar erkeklik indirimi. Faille özdeşleşen yargı haksız tahrik indirimini erkek faile çok kolay veriyor. Erkek olduğu için söylediği her sözün e, makdul hakkında söylediği her sözün e, gerçek olma ihtimaline değer veriyor yani. Evet şimdi davanın detaylarına geçebiliriz. Davanın detaylarında neler gördük? Cemal Metin avcı e, Pınar'ı öldürmekle yetinmeyip aynı zamanda hatırasını kirletmek, hayatını sorgulatmak üzerine bir savunma kurdu avukatıyla birlikte. Pınar'ın hayatını sorgulayarak Cemal Metin Avcı'nın cinayetinde indirim elde etmek istediler. Sonuçta başardılar da. Ve Pınar'ın ailesi bu dava boyunca, 13 duruşma boyunca sürekli kızlarının hakkını aradı, adalet aradı. O duruşma salonlarında cinayetin en ince detaylarına kadar dinledi o aile ve kızlarının hayatına yönelik sorgulanmalar, kızlarının yaşamına ilişkin e, değersizleştirici ifadeler hepsi maktulü atlamak için gerçekleştiriliyordu ve aile kızlarının ölümü kadar aile şerefi dediler, kızlarının haysiyeti dediler, ölmüş bir insanın kendisini savunamayacak bir insanın üzerine her türlü yalan boca edildi kolaylıkla. Ve bunlara tahammül edemeyen duruşmalar süresince, bunlara tahammül edemeyen anneye bile e, duruşma salonunda faile yönelik söyledikleri nedeniyle mahkeme suç duyurusunda bulundu. Başsavcılığa suç e, suç duyurusunda bulundu hakaretten dolayı bir anne ki, bir aile ki kızlarının diri diri yakılarak öldürüldüğünü dinliyorlar o duruşma salonlarında. Kızlarının diri diri yakılarak öldürülmesini dinledikleri gibi aynı zamanda cesedi saklamak için bir varile konulmuş o bedenin üzerine Beton döküldüğünü, sonra varilin götürülüp fırsal alana atıldığını bilmiyorlar. Bu kadar vahşi bir cinayetten sonra ailenin bu tahammül edemeyişi, sabredemeyişi, hakim tarafından tolerans gösterilmeyen bir davranış olarak görülüyor. Ve dört yıla kadar uzanan ceza istemiyle anne hakkında dosya açıldı. Böyle bir tablo var. Şimdi haksız tahrik indirimi aldı Cemal Metin Avcı. Neden? Çünkü demiştik ki Pınar ee, benim görüntülerimi kaydetmiş, bana şantaj yapıyor. Ben o görüntüleri ondan almak için oraya gittim. Ki bu söylediklerinden sadece birisi. Süreç içerisinde üç kere ifadesini değiştirdi ve her seferinde yeni yalan beyanlar ekledi. Hani Yalan beyanlar diyorum çünkü gerçekten de çelişkiliydi, tutarsızdı. Bu çelişkili, tutarsız beyanlarla her seferinde kınara yeni bir suç atarak kendi cinayetini masum göstermeye çalıştı veya işte bir şekilde e, mecbur kaldığını ifade etmeye çalıştı. Böyle bir fail var karşımızda. Peki failin ailesi ne yaptı? Tınar'ın ailesine hapis cezası istenen bu süreçte failin ailesinin o çeteleşen aile dedim ya en baştan itibaren yardım ettiğini gösteren tanık beyanları ve olay örgüsü var ortada. Delil karartmadan suça yardıma kadar değişen, suçu gizlemeye uzanan çok ciddi hukuksuzluklar aile tarafından gerçekleştirilmekte ve görülmemiş. Herkes kolayca bir suç örgütü ne dönüşen bu ailede hemen bazı sorumluluklar üstlenmiş faili kurtarmak için. Faili kurtarmak için üstlenilen bu sorumluluklardan birisi kardeş tarafından. Bağ evinde komşularının tanıklığıyla yakılan varil içinde yakılan ağır bir şey olduğunu e, görüp de soran komşularına birbirleriyle şakalaşarak, birbirleriyle şakalaşarak tanık beyanına göre bozulmuş kokoreçleri yaktıklarını söylüyorlar. Böyle bir tanık beyanından sonra sadece 23 yıl ceza alan, ceza verilen Cemal Metin Avcı'nın kardeşi beraat etti. Bir almıştı. Sonra beraber. etti. Anne ne yaptı? Aile ne yaptı? Ki bu ailenin güçlü bir aile olduğu yerelde. Kendi çapında güçlü, etkili bir aile olduğu da anlaşılıyor. Ee, bir ana muhalefet partisiyle üyelik ilişkisi çıktı. Daha sonra iktidar mensuplarıyla, bakanlarla fotoğrafları çıktı. Aile bireylerinin ayrı ayrı. Böyle bir etkisi var ve uzak bir şehirden gelmiş. Tek başına bir kadın öğrenci, genç bir kadın öğrenci. Ee, bu süreçte olay yerinin temizlendiği, delillerin gizlendiği yani e, aile tarafından olay yerinin temizlendiği anlaşıldı. Aile bir ara suçlandı sonra dava sonucunda beraat etti. Hiçbir suçları yok. Cinayete yardım şimdi o kokoreçleri yakıyoruz diye şakalaştıkları anda bunların hayatta olma ihtimali çok güçlü. Çünkü otopsi raporunda ciğerlerinde duman bulunur, Otopside ciğerlerinde duman bulundu. Böyle bir tabloda diri diri yakılırken aynı zamanda o tanık olan komşuya kokoreç yakmaktan şakalaşarak, görüşerek bahseden bir kardeşlik. Neyin kardeşliği? Değil mi? Bu kardeşlik suç kardeşliği. Suç ortaklığının kardeşliği bu şekilde tüm topluma yansıdı. İki yıldır bunlar bir cinayetini konuşuyoruz, davasını konuşuyoruz, dava süreci. Ve Cemal Metin Avcı sırf kendi iddiasıyla benim bir hemcinsimle görüntümü kullanarak bana şantaj yaptığı için elinden o görüntüleri almak istedim demişti mahkeme. Mahkeme ne yaptı? Failin bu ifadesini değerlendirmeye aldı ve bu değerlendirme nedeniyle Pınar'ın telefonunu görüntü olduğu iddia edilen Pınar'ın telefonunu Amerikalara kadar gönderdi. E, şirketten telefondaki görüntüleri istedi. Bu 10 celse boyunca devam etti. Toplamda dava 13 duruşma 13 celse sürdü. Bu 13 celsenin 10'unda Amerika'dan görüntü gelmesi beklendi ve gelen bilgi ölü bir görüntü olmadı. Tamamen bir yalan ifade. Mahkemeyi yanıltma, adaleti yanıltma gayreti kendisini kurtarmak için ve aile bunu destekledi. Ablasından annesine kadar Fınar hakkında her türlü kabul edilemeyecek yaşam tarzına yönelik iddialarda bulunarak hatırasını lekelemek yolunu seçtiler oğullarını kurtarmak amacıyla. Bu süre içerisinde Cemal Metin'in Avcı'nın eşi ondan ayrıldı ki bu önemli bir şey. Davanın toplumsal takibi sırasında Cemal Metin Avcı'nın suçluluğuna işaret eden ya da kamuoyu algısında bunun netleşmesine yol açan aşamalardan birisi bu boşanmaydı. Önemli bir şey. Şimdi Cemal Metin Avcı 23 yıl ceza aldı. Bu ceza haksız tahrik indirimiyle ispatlanamayan iddiaları nedeniyle aldığı haksız tahrik indirimiyle Artık hukuk tarihimizde çokça konuşulacak konulardan birisi oldu. Ona haksız tahrik indirimi veren mahkeme aynı mahkeme aynı hâlindedir. Pınar Gültekin'in annesinin bu vahşi cinayeti dinlerken tahammül edemeyip kızına atılan iftiraları dinlerken tahammül edemeyip mahkeme salonunda hakaret etmesini haksız tahrik nedeniyle işlenmiş bir türüm olarak kabul etmedi. Ama katile haksız tahrik indirimi ispatlanamayan yalan iddiaları nedeniyle haksız tahrik indirimi verdi. Bu haksız tahrik indiriminin verilmesinden sonra 23 yılı ceza kimisine göre daha doğrusu şöyle söyleyeyim avukatlara göre 14 yıla inmiş oluyor. 14 yıla iniyor. İlk fazlası gereği. 2 yıldır tutuklu olduğu için yaklaşık 2 yıldır tutuklu olduğu için bu 12 yıla inecek bundan sonraki yatma süresi ve yine infaz yasasına göre e, örneğin 10 yıl ceza alan birisi kapalı cezaevinde sadece bir yıl yatıyordu. Bundan sonra açık cezaevine geçme hakkı kazanıyor. Şimdi bu 12 yıl yatması, hadi 14 yıl yatması kesin ama 12'ye düştü dedik 2 yıldır olduğu için. Kapalı cezaevinde geçireceği süre 3-5 yıldan daha fazla değil. 3-5 yıl sonra Cemal Metin Avcı'nın açık cezaevine geçme hakkı doğacak ve açık cezaevindeki usul ne? ayda 7 gün açık cezaevindeki mahkumlar izin kullanabiliyor. Kaç izinli mahkumun kaç kadını öldürdüğünü hatırlıyorsunuz değil mi? O kadar çok olay var ki yarım kalan işimi tamamladım yani. Şimdi ben buradan bir spekülatif yorum yapacağım ama canım yandığı için ve tehlikeye dikkat çekmek için söyleyeceğim. Cemal Metin Avcı'dan ayrılan Eda Nur Hanım kendisini koruması, çocuklarını koruması, güvenliğini sağlaması için tedbirli olmalı. Çünkü 3-5 yıl içerisinde açık cezaevine çıktığında intikam almak isteyecek kişilerin başında Eda Nur Hanım geliyor. Böyle şiddet sarmalı devam ediyor ülkemizde. Haksız tahrik indirimiyle ve gereksiz o pişmanlık beyanlarıyla. Ama şuradan bir ay önce yasalaşan yeni bir paket vardı hatırlayacaksınız. TCK ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmıştı ve ne demişti iktidar? Kravat indirimi olmayacak, ısrarlı takip olacak, efendim cezalar ağırlaştırılacak e, kadına karşı işlenen suçlar kategorik suç haline getirildi hepsi yalan bu bir ay önceki en fazla bir ay önceki yasanın e, yasalaşmasından sonraki çıkan ilk kararlardan birisi ve o haksız tahrik indirimi çok haksız bir şekilde verildi Cemal Metin Avcı ona yardım eden kardeşinin beraat etmesine rağmen ben yine kardeşiyle diyorum çünkü ciğerlerinde duman vardı ve birlikte yapıyorlardı o vari. Birlikte yaptıkları tanık beyanı yazardı. Bu dava da Cemal Metin Avcı fail Pınar'ı öldürdü. Pınar'ı öldürmekle kalmadı. Şimdi bir de insanlığı öldürdü. İnsanlık bilincini öldürdü Cemal Metin Avcı. Yargı ise çok haksız bir şekilde verdiği o haksız tahrik indirimiyle adalet öldü. Adaletin öldürüldüğü bu davadan sonra kadınlara kalan ne oldu? Elbette temiz süreci devam edecek. kararın değişmesi gerekir. Ama adalete düşen pardon kadınların yapacağı şey kendilerini korumak. Böyle bir tablo çıkıyor karşımıza çünkü. Devlet onları korumuyor. Devletin onları korumayacağı, hatta öldükten sonra hatıralarını bile korumayacağı çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor ve kayıplar. Biliyorsunuz kadınlar bir arkadaşlarına ulaşamadıkları zaman hemen sosyal medyadan e, kayıp duyurusu yapıyorlar. Hemen. Çünkü hani var. Özellikle Pınar'ın kayboluşundan ve cesedinin bulunuşundan sonra. Antalya'da başka illerde bunun benzerleri eş zamanlı olarak çok yaşandı ve artık kayıp olan her kadın için büyük bir korku yaşanıyor. Acele edilmesi gerekiyor ama polisin bu acele edilmesi talebine yaklaşımı güven verici değil maalesef. Üzerinden zaman geçmesi gerektiğini söylüyorlar. Söz konusu kadın cinayeti olduğunda söz konusu kadına yönelik herhangi bir şiddet olduğunda, söz konusu bir kadının ortadan yok olması olduğunda polis bütün o sıradan kayıp ilanlarını, kayıp başvurularını bir kenara bırakıp en acil bir şekilde harekete geçmesi, geçmeli. İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğimiz bu süreçte, İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz olarak çekildiğimiz bu süreçte sözleşmeyle ilgili davalar Danıştay'da sürerken aynı zamanda biz yargı kararlarında İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmış bir ülkede olmanın eserini görüyoruz. Bu onun eseridir ve yasaları, cezaları ağırlaştırıyoruz, yeni yasa yapıyoruz vesaire gibi iktidarın gözü boyama taktikleriyle gerçekten 6284'ü uygulanamaz kılma çabası gözümüzden kaçmıyor ve yazık ki mahkeme kararları da yargının da gözünden bunların kaçmadığını gösteriyor. Siyaset yargıyı adaletsiz hükümler vermeye teşvik ediyor. Siyaset failleri şiddete teşvik ediyor. Siyaset kadınları yalnızlığa terk ediyor. Böyle korkunç bir tabloda öncelikle Eda Nur Hanım'ın ve bütün kadınların kendisini koruma süreci başlıyor gibi görünüyor. Ki bu adayeti güvensizlikle ee, polise güvensizlikte çok ilişkili bir durum. Ee, yani sebebi onlar, bu güvensizlik sebebi. Dolayısıyla adaletin öldüğü bu ülkede kadınların kendileri için yapabilecekleri en önemli şey dayanışma. Dayanışmayı sürdürmek, İstanbul Sözleşmesi dilleri kazanmak. Söylemiştik İstanbul Sözleşmesi giderse bir de kalan yasaları kolay tutamayız diye. İşte o süreci yaşıyoruz şimdi. Danıştay bu konuda üzerine düşeni yapmalı, kadınların yaşamına ve geleceğine dair karar verdiği bilincinde olmalı. Ve değerli isteyenler 23 Haziran Perşembe günü yine danıştaydayız. Hoşçakalın. kalın